Bu videoda Amazon Avrupa'da nasıl ürün listelendiğini konuşacağız Gülce. Bu Amazon Türkiye'deki ürün listeleme üzerine ayrı bir eğitim videosu var. Amazon Avrupa'da ürün listelerken bazı ek adımlar var.
Evet.
Bu ek adımları konuşacağız şimdi bu videoda. İlk sorum şu: Amazon Avrupa'da ürün listeleme yaparken Amazon Türkiye'den farklı olarak hangi başlıklara değinmemiz gerekir?
Şimdi burada 3 ana başlığımız var. Birincisi barkod muafiyeti konusu. Diğeri uluslararası liste kaydı oluşturma aracı ve son olarak ürünlerin listeleme kalitesini arttırmak. Bu üç ana başlık altında detaylara değinebiliriz hocam.
Harika. O zaman barkod muafiyetiyle başlayalım. Nedir barkod muafiyeti? Bir de satıcılar nasıl barkod muafiyeti alabilirler?
Amazon Avrupa'da ürün listeleyebilmek için uluslararası standartlarda geçerli bir barkod numarası gerekmekte. Her barkoda karşılık bir ürün listelenebiliyor. Dolayısıyla bu unique, eşsiz bir kod olmalı. Şayet barkodu olmayan ürünler özelinde sadece marka sahibi satıcıları bu noktada önemli. Marka tescil belgeleri ile birlikte satıcı panelleri üzerinden barkod muafiyeti başvurusunu yapabiliyorlar. Onaylandığı takdirde barkodsuz ürünlerini de mağazalarına yükleyip satışa açabiliyorlar.
Çok güzel. Peki uluslararası liste kaydı oluşturma aracı nedir?
Uluslararası liste kaydı oluşturma aracı bir pazar yerinde listelenmiş ürünün diğer pazar yerlerinde de otomatik olarak listelenmesini sağlıyor. Burada önemli nokta şu: Amazon Avrupa'da listelenecek bir ürün hangi ülkenin pazar yerinde listelenecekse o ülkenin ana dilinde ve ilgili para biriminde listelenmeli. Bu araç sayesinde örneğin İngiltere'de listelenmiş bir ürünü otomatik olarak Almanya, Fransa, İtalya ve İspanya'da da dil çevirisi sayesinde aktarabiliyoruz. Aynı şekilde para birimi de otomatik olarak çevrilmiş oluyor. Dolayısıyla hızlı bir şekilde ürünler her pazar yerine tek tuşla listelenebiliyor.
Çok güzel. Peki son bir sorum var. Satıcılar ürünlerinin listeleme kalitesini nasıl arttırabilirler?
Ürün listeleme kalitesini arttırmanın 3 temel yolu var aslında. Bunlardan bahsedebilirim. Öncelikle listelemesi yapılan ürünün başlığı, açıklaması, bullet pointleri dediğimiz alt alta sıralanan detayların doğru ve eksiksiz bir şekilde girilmiş olması önemli. İkincisi ise müşteriler markaya göre ürünleri filtreleyebilirler alışveriş yaparken. Dolayısıyla liste kaydında marka bilgisi eksikse, açıklamada bulunsa bile müşteriler bu ürünü hiçbir zaman Amazon'un web sitesinde bulamayabilirler. Dolayısıyla satışa engel oluşturacak bir durum. Markaya mutlaka yer vermek önemli.
Son olarak da tüm ürün görselleri site içi standartları karşılamalı. Bu noktada neyden bahsediyorum? Görseller satılan ürünü doğru bir şekilde temsil etmeli ve ürünün başlığıyla uyumlu olmalı. Görsel çözünürlüğü kriterleri karşılamalı. Ana görselin özellikle arka planı tamamen beyaz olmalı. Gene ana görsel içerisinde aynı ürünün birden çok görüntüsü içerilmemeli ve satılan ürünün tamamını göstermeli görsel.
Çok teşekkür ediyorum bilgilendirme için Gülce.
Rica ederim hocam.